Geçen günkü Cumhurbaşkanımızın açıkladığı tablolar hakkında görüşümüzü bildireceğiz. Sakarya karnesini almış oldu. Karnemiz tabii ki çok kötü. Bu karneyle bizim yaşama şansımız sağlıklı olarak, ekonomik olarak yaşama şansımızın çok azaldığının kanıtıdır. Hepimizin bunda payı vardır, suçu vardır. Hep birlikte bu sorunu çözmek zorundayız. Yoksa ticari hayatımız daha kötüye gidecek, daha çok hastalarımız olacak, daha çok Allah göstermesin vefatlar olacak. Bu olayı ekonomik ve sağlık olarak en iyi yaşayanlardan biriyim ben, kendim. Ekonomik olarak bir senedir iş yerim kapalı, bir aracımı sattım. Bu hastalıklarla ilgili ben dahil ailemde 4 kişi hastalandık. 2 abimi bir gün arayla toprağa verdim. Bunun ekonomik ve manevi acısını en iyi bilenlerdenim. Allah kimseye böyle bir günler yaşatmasın. Bu tedbiri devlet alacak ama nasıl alacak? Bunun örnekleri Avrupa'da da var. Esnaf ve sanatkar kendi gücüyle, ekonomisiyle, her şeyiyle ortaya riske koyup dükkan açmıştır. Devlete yük olmamıştır. Devlete ödeyendir. Ama bugün esnaf ve sanatkarın devletten devlet elini beklemektedir. Bize esnaf kredi kooperatiflerinden krediler verildi. Sağ olsunlar. Şimdi uzatması geldi. Uzatmayı kabul ediyorsanız farkını vereceğiniz diyorlar her ay. 5 puan da arttı. Efendim işçi çıkaramazsınız, taahhütname verin. Yani aba gösteriliyor. Ya bu parayı verdiniz de 20 milyonu bütün esnafı esir mi alınacak? Onu yapma, bunu yapma, faizini var. Bunu özel bankalardan da alabilirler. Yani düşmüş esnafa, zordaki esnafa daha bu kadar üstüne gitmeye gerek yok.
Biz bunu daha önceden de yaşadık. Deprem zamanı afet kredileri verildi. İnsanlar icrada koştu. İcradaydılar. Ya deprem olmuş. Deprem paralarıyla çadır alındı, battaniye alındı. Evi yıkılmış esnaf ev yaptı, baraka yaptı kendine. Sonra hadi bu parayı ödeyin. Nasıl ödenecek bu para?
Siz faizsiz çağrınız mı var? Yani faizsiz erteleme mi istiyorsunuz?
Ya biz şu an yapılandırmaya bile eleştiriyoruz.
İş yapamıyorsunuz zaten.
Ya vergi SSK yapılandırması yapıldı. Ya dükkanlar kapalı, şu an ödeme istendi. Yani ay sonra ödeme.
Kazanç yok.
Yani olmayan bir şey nasıl isteniyor? Ondan sonra herkesin sicili bozuluyor. Yani devlet en azından kooperatiflerden tamam bir sene sonra biz sizden bu parayı alacağız faizsiz dese ne olur? Bizim mücbir sebep diyorlar. Bizim böyle bir kana ihtiyacımız var, desteğe ihtiyacımız var. Anayasanın 173. maddesi der ki devlet esnaf ve sanatkarını korumak zorunda. Koruyun. Korumak bu mu? Yok. Maalesef siyasilerimizden biz hiçbir, hepsi dahil, samimi böyle çözümsel bir şey görmedik.
Başkan, bir de güncel bir şey soracağım. Biliyorsunuz Sakarya haritası kırmızı, bu pandemiden dolayı bulaş var. Binde 114-130'larda seyrediyoruz. Bazı esnaflarda görüyoruz yoğun alışveriş oluyor, kalabalıklar yığılıyor falan. Yani bunun için bir tedbir, hem vatandaş hem esnafa tedbir çağrısında bulunabilir misiniz?
Vallahi cumartesi günü serbest dendi. Herkes birbirine diyor cumartesi hadi mangala gidelim. Yani halkımız da bir değişik. 3 kişinin gireceği yere 10 kişi giriyor. Yani eğitim desen değil. Yani hep herkes biliyor. Yani ben bu mantığı inanın çözemedim. Biliyorsunuz bir zaman ez çıktı, öyle dedi ya Türkiye bir şey olmaz. Yani öyle bir mantıkla bir halkımız yani. Bir şey olmaz. Nasıl olmaz ya?
Pandemiden dolayı iki kardeşinizi toprağa verdiniz siz yani. Sonuçta ciddi bir durum yani.
Ki ben de yaşadım. Ben hafif atlattım. Ama iki tane cenazemiz var. Burada bu piyangonun kime vuracağı belli değil. Adam böyle iyi bir öksürürse sağlam ben size geldi.
Bir de kendinize yakıştıramıyorsunuz. Bende bir şey olmaz diyorsunuz. Sallıyorsunuz. Ondan sonra da iniyor ciğerlere. Ondan sonra zaten yapacak bir şey yok maazallah.
Son olarak esnafla vatandaşlara bir uyarı çağrısı yaparsanız oda başkanı olarak.
Vallahi esnaf ve sanatkarımız kendisine, iş yerine, geleceği için, torunları için, çocukları için, halkımız için tedbirlere uyacak. Para kazanmak birinci amaç olmayacak. Amacımız Sakarya'da yaşamak, uzun süreli sağlıklı yaşamak, Adapazarı'nda yaşamak. Adapazarı'nda güzel günler görmek istiyoruz. Bu valilik, belediyeler, sivil toplumla beraber koordineli eğitici destekle olur. Şimdi zaten dinamik bir denetim genelgeleri geldi. Denetimler sıkılaştıracakmış. Yani bu eğitime dayalı olması şart. Cezaya değil. Cezai şeyler ortamı daha çok gerer. Millet burnundan soluyor zaten. Yani eğitime dayalı
Sağlığımız için tedbirimizi alalım her
şart. Şart. Oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.